Evet, ikinci on grup onlu videomuza başlamadan önce geçen on videoda neler çektiğimizi konuştuktan sonra şimdi önümüzde neler var onlardan biraz bahsedeceğiz. Bu önümüzdeki on video boyunca biraz daha yapay zekanın seviyelerinden bahsedeceğiz. Artık daha yapay zeka literatüründen daha oraya hakim olan literatüre girmeye başlıyoruz. Buraya kadar olan ilk on videoda biraz daha e, onun dayandığı diğer disiplinler ve dünyasını tanımlamaya çalıştık, etrafını tanımlamaya çalıştık. Şimdi artık içine giriyoruz sistemin. E, işte Artificial Narrow Intelligence, Generalized ve Super Intelligence gibi kavramlardan bahsedeceğiz. Bunlara bugün ulaşılabilir mi? Super Intelligence mümkün mü? Bu soruları soracağız. Analitik seviyelerinden bahsedeceğiz. Analitik ve analiz arasındaki farktan bahsedeceğiz. Analitik seviyelerinden işte Predictive Analytics, Prescriptive Analytics gibi kavramları biraz anlatmaya çalışacağız. Bunların uygulamaya etkisi, gerçek hayatta biz yapay zeka ile neler yapabiliriz? Bunların kategorizasyonundan, seviyelerinden bahsedeceğiz. Singularity kavramından bahsedeceğiz. Tekillik diye Türkçe'ye çevrilen kavram, teknolojik singularity'den ve genel olarak singularity tanımını yapacağız. İşte bir gün insandan daha zeki bir yapay zeka olabilir mi? Bir gün insan ölümsüzlüğe gidebilir mi? Gibi soruları sorup bunların cevabını anlatmaya çalışacağız. Çalışmak bitiyor mu? Çok popüler sorulardan birisi. Bir şekilde yapay zekalar her şeyi ele geçiriyorsa çalışmayı bitireceğiz ve bir daha hiç çalışmayacağımız bir dünyaya mı geçeceğiz sorusunu cevaplamaya çalışacağım. Burada <laughs> eminim ki oldukça sürpriz konular çıkacak. Yazılım bitiyor mu konusuna biraz bakacağız. Malum hepimiz bilişim sektöründeyiz veya bir şekilde ilgiliyiz bu sektörle ve güncel sorulardan birisi bilgisayar mühendisliği, bilgisayar bilimleri, yazılım, bu tip alanlar bitiyor mu? Çünkü bunların çok büyük oranda yapay zekalar tarafından yapılabildiğini görüyoruz. Benim de kendi tecrübelerim oldu. Daha yeni bu konuda bazı projeler geliştirdim. Yapay zeka ile bir işlerin nasıl yapılabildiğini gözlemleme ve deneyimleme şansım oldu. Ve bu konuyla ilgili hem tecrübelerimi hem de bu iş nereye gidiyor? Bu iş biter mi? Bizim meslekler biter mi? Hangi meslekler biter? E, gibi soruları soracağız. Zaten bu çalışmak bitiyor mu ve yazılım bitiyor mu biraz birbirine yakın konular. Aslında bu soruları sormamın bir sebebi de E, acaba biz geleceğe kendimizi nasıl hazırlamalıyız? Gelecekte ne değerli olacak? Hangi meslek değerli olacak veya ne yaparsak değerli olacak? İnsan neye dönüşecek? İnsanın ana fonksiyonu ne olacak? Bunları soracağız. Yapay zekanın tabii ekonomiye etkisine biraz bakacağız. Para kavramına bakacağız. Ee, ekonomiden ve dolayısıyla politika, belki siyasette etkisi, neleri değiştirdiğini, yeni devlet yapılarını, yeni şirket yapılarını, yeni yapıları konuşmaya çalışacağız. Biraz kendimizi geleceğe hazırlıyoruz. E, yapay zekanın demokratikleşmesi, yani herkes tarafından erişilebilir olup olmaması, bunun bir tekelleşmeye sebep olup olmadığını, teknofeodalite kavramı var mesela, onun ekseninde bu kavramları konuşacağız. Gene e, gelen ve <laughs> kapıda bekleyen, e, çoktan belli aşamaları kat edilmiş e, B C I, Brain Computer Interface, beyin ve bilgisayar etkileşimi arayüzü ve transhümanizm kavramlarından bahsedeceğiz. Sonra da yapay zekanın etik konuları ve sorumlu bir yapay zekayı yaratmak mümkün mü? Bir yapay zekayı sorumlu tutabilir miyiz? Ki literatürde bunun karşılığı var, Responsible A I ve Ethical A I kavramı, e, Accountable A I, yani hesap verebilir yapay zeka, etik yapay zeka, yapay zeka ve ahlak kavramı, ve e, yapay zekanın sorumlu olması gibi kavramlardan bahsedeceğiz. Bunun detaylarına gireceğiz ve böylelikle bir e, on videoda burada çekip e, sonunda bir özet yapacağız. E, bir sonraki on videoya geçiyoruz ve bir sonraki videoda yapay zekanın seviyelerini anlatmak ve o videoda buluşmak üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz.